Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ba'd. Çok kıymetli izleyenlerimiz, değerli kardeşlerim, geçen haftaki dersimizde Sad suresine başlamıştık ve Kur'an-ı Kerim'in otuz sekizinci suresi hem iniş sırasına hem diziliş sırasına göre otuz sekizinci suresi olan Sad suresinin kırk dokuz ayeti kerimesini, özür diliyorum kırk sekiz ayeti kerimesini sizlere arz etmiştim. Şimdi kırk dokuzuncu ayeti kerimeden başlayarak sonuna kadar seksen sekizinci ayete kadar olan kısmını arz etmeye çalışacağım. Ama hatırlama bakımından sure ile ilgili çok kısa e, bilgi takdim etmek istiyorum. Kamer suresinden sonra Araf suresinden önce inmiş, Mekke'de indirilmiş, evet seksen sekiz ayet-i kerimedir. İsmini ilk ayette geçen Sad harfinden almıştır. Ee, ilk bölümde e, Peygamber Efendimiz'i, peygamberleri, e, Davud, Süleyman, İbrahim ve Eyüp peygamberlerin hayatlarını e, bize anlatmıştı. Bazı peygamberlerin de isimlerinden bahsetmişti. Öylece e, bu bölümü tamamlamış olduk e, geçen dersimizde. Şimdi ikinci bölümü kırk dokuzuncu ayetten seksen sekizinci ayete kadar olan kısmını arz etmek istiyorum efendim. Bu bölümde cennetin nimetleri ve cennetliklerden, cehennem ve oradakilerin birbirlerine karşı suçlama ve çekişmelerinden bahsedilmektedir. Yüce Mevlamız şöyle buyuruyor, kırk dokuz ve ellinci ayetleri birlikte okuyorum. Hâzâ zikr ve inne lil muttakîne lehusne meâb cennâti adnin mufattahaten lehumul ebvâb. Bu bir hatırlatmadır. Kuşkusuz Allah'a itaatsizlikten sakınanlara çok güzel bir gelecek, kapıları kendilerine ardına kadar açılacak adin cennetleri vardır. Allah bize de nasip eylesin. elli bir. Müttekîne fîhâ yed'ûne fîhâ bifâkihetin kesîratin ve şerâb. Cennetin güzelliklerini anlatıyor Allah. Orada yerlerine kurularak çeşit çeşit meyve ve içecek isteyecekler. Herkes rahat bir e, mekanda oturuyor, cennet hayatı. Ve indehum Kasıratut tarfi etrab. Yanlarında eşlerinden başkasına bakmayan yaşıt dilberler olacaktır. Evet. Hâzâ mâ tu'adûne liyevmil hisâb. İşte bunlar hesap günü için size vaat edilenlerdir. elli dört. İnne hâzâ lerizquna mâ lehu min nefâd. Kuşkusuz bu bitmek tükenmek bilmeyen nimetimizdir. Hepsi Allah'ındır. Dünyada Allah'ın, ahirette Allah'ın, hele hele cennet nimetleri ne kadar güzel Cenab-ı Hakk'ın biz kullarına hazırladığı nimetlerdir. Allah bunlardan istifade etmeyi nasip eylesin. Evet, maalesef. Şimdi de cehennemliklerden bahsediyor Yüce Mevlamız. elli beş ve elli altıyı birlikte okuyorum. Hâzâ ve inne littâgîne leşerre meâb. Ve enne littâgîne leşerre meâb. Cehennem yaslevneha febi'sel mihad. Evet. Bu böyledir diyor Allah. Öte yandan azgınlara da çok kötü bir gelecek cehennem vardır. Orayı boylayacaklar. Ne kötü bir yerleşim yeridir orası cehennem. Hâzâ felyezûkûhu hamîmun ve gassâk. İşte o bir kaynar su, bir irindir. Tatsınlar onu. Cehennemin yiyeceği, içeceği bunlar ve müthiş sıcak. Ve âkharu min şeklihi ezvâc. Bunun benzeri daha başka nice azap türleri var. Buralarda zikredilmeyen. Hâzâ fevcun muqtahimun ma'akum lâ merhaben bihim innehum sâlun nâr. İnkarcı önderlere işte şunlar da sizinle beraber cehenneme girecek olanlardır denince rahat yüzü görmesin onlar. Onlar ateşe girsinler. Ateşe girecek esas insanlar onlardır dediler. Şimdi dünyada kötülüğe teşvik edenler var. Kötülüğe maruz kalanlar, kötülüğü yapanlar var. Elbette teşvik edenlerin kabahati daha fazladır. Hem kendileri yapıyor hem başkalarına kötü örnek oluyorlar. İşte durum böyle anlatılıyor burada değerli kardeşler. Ve kötülüğü yapanlar da e, mazeret bulmaya çalışıyorlar. Birbirleriyle karşılıklı böyle e, söz e, alıp veriyorlar. Galu bel entum la merhaben bikum entum kaddemtumuhu lena febisel karar. Diğerleri diyorları yani işte bir grup e, Önde olanlar, teşvik edenler, kötü örnek olanlar, öbürleri de onların peşinde gelenler. Asıl rahat yüzü görmemesi gereken sizlersiniz. Bizi bu duruma siz sürüklediniz. Ne kötü bir yer burası derler. قَالُوا رَبَّنَا مَنْ قَدَّمَ لَنَا هَذَا فَزِدْهُ عَذَابًا ضَعْفًا فِي النَّارِ. Ve devam ederek şöyle derler. Ey Rabbimiz diyecekler. Biz bu duruma sürükleyenlerin ateşte çekecekleri azabı bir kat daha artırmanı istiyoruz. Allahu Teala onlara daha çok azap verin. Çünkü bizi onlar kötülüğe sevk ettiler diye böyle mazeret beyan ediyor. Ve kâlû mâ lenâ lâ nerâ ricâlen künnâ ne'udduhum minel eşrâr. Ve soracaklar, nasıl oluyor da vaktiyle kendilerini kötülerden saydığımız bazı adamları şimdi burada göremiyoruz? Mesela peygamberleri, mesela e, salih anneleri, babaları, iyi hocaları, üstadları, mürşitleri değil mi? E, göremiyor. Onların cehennemde ne işi var? Onlar cennete gittiler. Evet, enteresan, bir daha okumak istiyorum ve soracaklar. Nasıl oluyor da vaktiyle kendilerini kötülerden saydığımız bazı adamları şimdi burada göremiyoruz ki onlar onlara öğüt vermişti aslında. Kötü değillerdi. اَتَّخَذْنَاهُمْ سِخْرِيًّا اَمْ زَاغَتْ عَنْهُمُ الْأَبْصَارُ. Onları küçümseyip alaya almakla yanlış mı yapmışız? Yoksa buralarda da e, gözden mi kaçırdık onları diyorlar. Böyle abuk subuk laflarla orada konuşuyorlar. İnne zâlike lehakkun tehâsumu ehlin nâr. İşte bu, yani cehennem ehlinin birbirine çekişmesi kesin ve gerçektir. Bunlar böylece gerçekleşecektir. Peygamberimize hitaben Cenab-ı Hak buyuruyor ki: Kul, söyle ey Muhammed, İnnemâ ene munzir ve mâ min ilahin illallahul vahidul kahhar. Evet, ben sadece bir uyarıcıyım de. Karşı konulmaz güç sahibi tek Allah'tan başka bir tanrı yoktur. E, Mekke'nin müşriklerine Peygamberimiz işte bunları hep öğretiyor. Rabbus semavati vel ardı ve ma beynehumel azizul gaffar. O Allah göklerin, yerin ve ikisi arasındaki her şeyin Rabbidir. Daima galiptir ve çok bağışlayıcıdır. Gene Peygamberimize hitaben. Kul, söyle ey Muhammed. Huve nebe'un azimun. Bu vahiy ile gelen çok önemli bir bilgidir. Entüm anhu muridun. Siz ise ona sırt çeviriyorsunuz maalesef. altmış dokuzuncu ayet. Ma kâne liye min ilmin bil mele'il a'lâ iz yahtasimun. Değerli kardeşlerim, yüce topluluk. Bu yüce topluluktan maksat sema ehli. Evet, melekler, Allahu Teala'nın kendisi vesaire.
Evet, kendi aralarında tartışırlarken onlara, onlarla bulunup bilgi edinmiş değilim. Yani Peygamberimiz ben ne Allah hakkında bilgim vardı, evet, ne de melekleri bilirdim, değil mi? Ne de bana ayet gelmişti. Hiçbir şey bilmezdim. Allah bana bunları nasip etti. O zaman yüce topluluk kendi aralarında tartışırlarken onlarla bulunup bilgi edinmiş değilim demesini söylüyor. İn yuha ileyye illa ennema ene nezirun mubin. Ve kendi halini tekrar arz ediyor, anlatıyor. Bana yalnızca apaçık bir uyarıcılık görevi yüklendiğim için vahiy gelmektedir. Evet, ben bir peygamberim, elçiyim. Bana ne öğretiliyorsa onu size öğretiyorum demesini Allah istiyor ve bu da peygamberimizin zaten hep söylediği bir sözdür. Evet, şimdi e, üçüncü bir bölümü burada zikredeceğiz. yetmiş birden seksen sekizinci ayete kadar olan bölüm. Bu bölümde tüm insanlığın babası Hazreti Adem Aleyhisselam'ın yaratılışı, İblisin yani şeytanın durumu, evet, Kur'an-ı Kerim'in tüm insanlığa ilahi mesaj olduğu anlatılmaktadır değerli kardeşlerim. yetmiş birinci ayet. İz gâle lil melâiketi inni hâlikun beşeren min tîn. Hani Rabbin meleklere demişti ki ben çamurdan bir insan yaratacağım. yetmiş iki. فَاِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ ف۪يهِ مِنْ رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. Ona tam şeklini verip ruhumdan da üflediğim vakit siz de hemen onun için secdeye kapanın demişti. Meleklere söylüyor. Tabii şeytana da söyleniyor bu söz. Evet. Fesecedel melâiketu kulluhum ecmaûn. Bunun üzerine meleklerin hepsi secde ettiler. yetmiş dört. İlla iblis istekbera ve kâne minel kâfirin. Yalnız iblis hariç. O kibir duygusuna kapılıp kafirlerden oldu. Yani Adem Aleyhisselam'a secde etmedi, selam vermedi vesaire. Allah sordu ona. Kâle ya iblisu mâ mena'ake en tescude lima halaktu biyedeyye estekberte em kunte minel âlin. Evet. Ey iblis dedi Allah. Kendi ellerimle yarattığım şu varlığın önünde secde etmekten seni alıkoyan nedir? Büyüklük mü taslıyorsun yoksa sen ululardan birisi misin? Evet. Gale Ene hayrun min. İblis de diyor ki ben ondan hayırlıyım, ben ondan üstünüm dedi. Halakteni min narin ve halaktehu min tin. Çünkü beni ateşten yarattın, onu çamurdan diye cevap verdi. Tabi burada e, anlatılacak çok şey var. Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresinden başlamak suretiyle pek çok suresinde bu Adem Aleyhisselam'ın yaratılışı, e, şeytanla, meleklerle Adem Aleyhisselam'ın, Havva anamızın münasebeti, sonra onların cennetten çıkartılması vesaire anlatılır değerli kardeşlerim. İşte bu Sad suresinde de bu ayetlerle kısa bir bölüm halinde anlatılıyor. Ben şöyle kısaca size bilgi takdim etmek istiyorum. Allahu Teala önce e, tüm kainatı yarattıktan sonra yarattık. Adem babamızı da cennette anne ve babası olmaksızın çamurdan, cennetin çamurundan e, halk etti. Sonra ruhundan üfledi ve onu insan olarak canlı hale getirdi. Evet. Sonra da işte burada anlatıldığı gibi ben yarattığım zaman o e, ayağa kalkıp insan haline geldiği zaman ey melekler siz ona secde edin. Yani ona selam verin, ona hürmet edin. Neden? Çünkü ona Allah hususi bilgiler yükledi, bilgiler verdi. Adem Aleyhisselam'a varlıkların isimlerini öğretti. Öğrenme kabiliyetini verdi. Ee, onun için meleklerden üstün sayılmıştır. Bu bakımdan Allah meleklere o sizden üstündür. Sizin bilmedikleriniz o bilmektedir. Dolayısıyla bilenle bilmeyen bir olur mu? Başka bir ayet olmaz. Bilenler üstündür. Melekler de ona Allah'ın emrine de uymak suretiyle bu üstünlüğünü de takdir, takdir edercesine selam verdiler. Yani o günün selamı Allah daha iyisini biliyor. Secde ettiler. Ama şeytan, şeytan aykırı davrandı ve kibir gösterdi ve kıskandı Adem Aleyhisselam'ı. Ondan sonra da Cenab-ı Hak'la işte bu konuşma aralarında geçiyor. Niye secde etmedin? O da onu çamurdan yarattın, topraktan yarattın, beni ise ateşten yarattın. Ateş topraktan üstündür. Şimdi tefsir kitaplarımızda bu bilgi geçer. Hadis olarak Peygamberimizin hadis-i şeriflerinde de, de geçer. Şurada bir ateş yanıyor. Üzerine toprak attığınız zaman ne olur o ateş? Söner. Hangisi üstün? Onu siz takdir edin. İşte konu bu. Gale Cenab-ı Hak e, şeytanın bu uygunsuz davranışı, Cenab-ı Hakk'ın hoşuna gitmeyen davranışı neticesinde buyurdu ki فَخْرُجْ مِنْهَا فَاِنَّكَ رَجِيمٌ. Evet, o halde çık oradan. Yani cennetten, Allah onu, cennetteymiş o demek ki, onu kovdu ve dışarıya çıkardı. Artık kovuldun. yetmiş sekizinci ayet. Ve inne aleyke laneti ila yevmiddin. Kıyamet gününe kadar rahmetimden uzak kalacaksın. Lanetim senin üzerine olacak. Gâle Rabbi fe enzirni ila yevmi yub'athun. Şeytan diyor ki Rabbim öyleyse insanların yeniden diriltileceği güne kadar bana mühlet ver. Yani kıyamete kadar mühlet ver, ömür ver. Evet, bakınız seksen ve seksen birinci ayet şöyle buyuruyor. Gâle fe inneke minel munzarin ila yevmil vaktil ma'lum. Allahu Teala buyurdu ki malum vakte kadar, yani kıyamete kadar mühlet verilmiş olanlardansın buyurdu. Niçin mühlet verdi? Allah daha iyisini bilir ama onunla bizi imtihan ediyor. Biz şeytanla imtihan ediliyoruz. Gâle febi'izzetike le'uviyennehum ecma'in. seksen üç. İlla ibadeke minhumul muhlasin. Bakın iblisin, şeytanın sözü. Senin kudretine andolsun ki Rabbim, samimi kulların hariç insanların topunu kesinlikle yoldan çıkaracağım dedi. Ve şeytan bu görevini yapmaktadır değerli kardeşler. Ne uyku bilir, ne yorgunluk bilir, ne bıkkınlık çeker, ne hasta olur, ne izin yapar, ne unutur, ne de merhamet gösterir. Herkese her türlü kötülüğü yapmak için uğraşır. Onun vazifesidir ve o vazifesini de yapmaktadır. Bize düşen e, samimi kullardan, işte burada ibadekel muhlisin, muhlasin, salih kullardan olmak düşer. Salih kullara zarar veremeyeceğim diyor, vermeyeceğim diyor. Şeytan bunu da burada itiraf ediyor. Gâle fel hakku vel hakku ekul. Allahu Teala buyuruyor ki değerli kardeşlerim, o zaman gerçek ki ben hep gerçeği söylerim. Allah hiçbir zaman gerçek dışında bir şey söylemez. seksen beşinci ayet. لَاَمْلَأَنَّ cehenneme minke ve mimmen tebi'ake minhum ecmaîn. Kesinlikle ben cehennemi sen ve bütün sana uyanlarla dolduracağım buyurdu. Şeytanı ve şeytana uyanları cehenneme göndereceğini, cehennemi onlar için hazırladığını böylece beyan etti. Ve Yüce Mevla Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya hitaben surenin son ayetlerinde şöyle buyuruyor. seksen altıncı ayet. Kul, söyle ey Muhammed.
Kul ma es'elukum aleyhi min ecr ve ma ene minel mütekellifin. De ki sizden görevimle ilgili bir karşılık istemiyorum ben. Evet, olduğumdan başka türlü görünenlerden de değilim ben. Peygamberimiz ne söylüyorsa doğru söylüyor. Allah'tan aldığıyla söylüyor. Güzel ahlakıyla yaşıyor. Allah'ın en sevgili kulu olarak işte hayatını sürdürüyor. İkiyüzlülük yapmıyor haşa. Ben neysem oyum, size ne söylüyorsam bildiklerimi doğru bir şekilde söylüyorum ve sizden de hiçbir karşılık istemiyorum diyor. Peygamberimizin karşılık istemek şöyle dursun. Tek isteği var. Herkes iyi bir mümin Müslüman olsun ve herkes cennete gitsin. Cehenneme girmesin istiyor. Evet, seksen yedinci ayet İn huve illa zikrun lil alemin. Bu Kur'an, bana verilen bu Kur'an, bütün alemlere kesinlikle bir öğüt ve uyarıdır. Kıyamete kadar herkese bir öğüt ve uyarıdır. Son ayet ve lete'lemunne nebehu ba'de hin ve onun bildirdiklerinin gerçekliğini bir zaman sonra öğreneceksiniz. E herkes öldükten sonra, hele hele ahirette hesaba çekildikten sonra herkes gerçeğin, hakikatin ne olduğunu, peygamberlerin ve peygamberimizin ne güzel öğütler verdiğini, bu uğurda ne kadar zahmet çektiğini ve haklı olduğunu herkes anlayacaktır. Allah bu sureden öğüt almayı, hayatımızı buna göre tanzim etmeyi, düzenlemeyi, iyi bir mümin ve Müslüman olarak yaşayarak, sonunda da e, Kur'an'a ve sünnete uygun yaşamış bir insan olarak, bol sevaplar kazanmış olarak huzuruna kelime-i şehadet söyleye söyleye yüz akıyla varmayı, cennetine girmeyi, cemalini görmeyi nasip eylesin inşallah. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum efendim.